Ben Yudo50, bugün sizlerle beraber yeni gelen Steal a Brainrot'un güncellemesini yaparken Ballerina geldi. Ballerina geldi. Evet, en sevdiğim geldi arkadaşlar. Evet.
İnşallah bir daha gelir ya.
Allah inşallah bir daha gelir. Evet, bu güncellemede gördüğünüze göre of, oyun bayağı kasıyor arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi bu güncellemede yanında kimler varmış bakalım. 00 Yunus 00 var. Bubalik 19 var. Tekrar ismini değiştiren It's My Void'di ismi eskiden. Yeni ismini değiştirmiş. Yeni ismi neydi bunun? Bir dakika, yeni ismi neydi? Nameless Warrior. Öyle bir şey. En sonda da Mimar Selim Bey var. O bakın Los Lucky Blocks.
Tamam.
Aynen, bu sen al bu sefer yine.
Abi diğerini al, diğerini al. Ben de alıyorum.
Tamamdır.
İnşallah buna efekt çarp.
Bakalım.
Abi dur bir dakika. Birimiz çevirebilir mi bunu? Bir dakika, ben çevirebilirim galiba.
Yok, çevirmeyelim, çevirmeyelim, çevirmeyelim.
Tamam, ben çeviririm, ben çeviririm. Ben çeviririm, ellemeyin.
Benim aldıklarımı çevirmeyin. Bu benim.
İyi ki ellemeyin.
Adam elledi.
Bana geldi. Bana geldi.
<laughs> Bubalik.
Bana geldi yalnız.
İyi ki ellemeyin ya.
Bubalik. <laughs> Bubalik, Bubalik sen var ya Bubalik. Çöpün çöpü çıktı. Ben ne anladım bu işten?
Ben duldurları satacağım.
Evet bakalım güncelleme tam başlayacak mı arkadaşlar? Niye benim ekranım ikide bir kararıyor?
Beyler ben duldurları satıyorum.
Benim ekranım değişiyor. Niye? Niye? Aa, yoksa güncelleme yüzünden mi öyle bir şey oluyor? Neyse. Bir saniye, bir saniye Bubalik. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet, o şey gelmiş. Hemen hemen alalım arkadaşlar. Admin Lucky Block. Bakalım bundan güzel bir şey verecekmiş. Evet, birisi gel abi yazıyordu. Onun yanına gidelim ilk önce. Aha Semi geldi. Aha event'in ta kendisi geldi. Aha, aha. Başladı event. Neyse bir
Abi 3 tane mi Los Lucky Block spawn olmuş, ben mi yanlış görüyorum?
3 tane değil yani, bir tane normal Admin Lucky Block geldi. Neye bakayım?
Ha, tamam. Sen açtın mı?
Neye bakayım? Geliyorum. Neye bakayım? Ama bak, eğer Francateo gelmezse ya da Lavacca, Lakente, Jafekka gelmezse vermem ben balerinayı. Söyleyeyim, bu bir tane ya, iki secret'ten, aynen iki secret'ten birini bile vermezse veremem ben.
İkisi de lazım. Tamam.
Kalkıp da ben bunu veremem yani. Şimdi uf, çok güzel gözükmüyor mu ya? Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu?
Endonezya evet geliyor.
Oha çok iyi.
Sabah her hafta onu diyordu, bak sonunda geldi galiba.
Exciting La Grande var.
Abi bir şey diyeyim mi?
Efendim?
Beyler
Witch Fuse yapıyorum.
Yine çöp verdi. Niye?
Yapacağım. Abi! Abi ben orada ne gördüm? Abi o ne? Bir dakika. Abi kalp. Heh. Abi o ne?
Ne oldu? Ne oldu, ney ne?
Abi efsane bir şey var orada. Şu an efsane bir şey görüyorum.
Onun 1.4.
%7. %7.
Aa, Secret Brainrot.
Abi.
Lava Satürn verdi. Bunu yan hesabına al. Lava etkinliğini yaparız.
Lavaka Satürn mü? Aa, tamam yapabiliriz yapabiliriz yapabiliriz.
Evet, sende iki tane vardı. Bir dakika, az önce bir tane şey veriyordu.
Abi,
1.4 emlik vardı. Onu almamız lazım. Aha, üstüne bir efekt daha vurdu.
abi şu an kalbim atıyor yemin ederim. O indekste bir tane brainrot var abi, kesin çıkabilen. Çok güzel görünüyor. Abi çok iyi.
Oh, son anda aldım.
%7 şanslı.
Son anda aldım var ya, son anda.
Abi, abi sen de bir tane secret koyar.
Evet, son anda aldım. Evet.
Abi.
Aldık mı? Efendim efendim efendim.
Mimarın yerine baksana. İşte bunu diyordum.
Neyi?
Bu %90 90 kaç? 93 şansla çıkıyor bir de. %7 şansla da şey çıkıyor.
Ya sen ciddisin.
Los Mobilis.
Oğlum bu ne güzel bir şey.
Abi
Abi. Bu ne?
%7 abi dediğimi yap, acil yap. 4 tane secret kolay acil şeye. Wishfuse'e. Orada göreceksin.
Ha, veriyorlar mı? <laughs> 4 tane secret mi koyayım?
Evet, 4 tane secret koy, görmen lazım orada. Aha ne geliyor?
Zombi geldi.
Ha, aldım.
Arkadaşlar az vurmayın.
Aldım.
4 tane secret koyuyoruz ha.
Tüh be.
Hemen 4 tane secret koyalım.
Kalsın, durun bir, durun bir, durun bir, saldırmayın hemen. Hemen saldırmayın lütfen.
Birisi çevirsin, ben şu an etkinlik yapacağım.
Çevirmeye gerek yok. Hayır, hayır. Hayır, hayır, gerek yok. Bu kötü bir şey.
Takipçilerime göstermek için etkinlik yapacağım. Bu bir.
Bunu çevirmeye gerek yok. Bunu çevirmeyin. Tamam. Çevirme, çevirme.
Evet, başka secret. Başka secret. Aha, Lucky Block. Benimdi.
Aa, dur. O benim.
İki tane benim.
O benim.
Üstteki benim. Üstte bu benim. Rainbow benim.
Taco geldi Yunus'a. Yunus'un. Taco Yunus'un almayın.
Evet, Taco Yunus'un. Yunus al bakayım Taco'nu kardeşim. Evet arkadaşlar, biz önceden anlaşma yaptık. Tamam mı? Hayır, senin olmasın. Biz seninle anlaşmıştık.
Şey, mimarın. Mimarın.
İkincisi mimarındı. Aynen. İkincisi mimarındı. Los Lucky Blocks.
Aa, o benim galiba.
Aynen, o senin. O senin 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 senin.
O senin miydi?
Senin.
Tamam. Üç, diğeri senin. Diğeri senin.
Dur oğlum, 2 milyon veriyor. Bir dakika, ne yapsak? Sileceğim.
Abi iki tane geldi. Diğeri senin.
Ha, iki tane mi geldi? Tamam, alayım ben.
Evet, iki tane geldi.
Aldım, tamamdır. Bunu da açarız.
Tamam. Abi bunu şimdi açma sakın.
İnşallah içinden secret çıkar. Aha.
Birazcık biriktir.
Lucky Block geldi, o benim.
Diyor. Karardım yine ya. Ne ara geldi yine? Gelmedi ki.
Lucky Block dedi az önce. Bir dakika.
Allah Allah. Taco mimar alıyor değil mi?
Evet.
Tamam. Mimar alsın.
Az önce sesi geldi de Lucky Block diye.
Ya gerek yok mimar, abartma ya.
Şey mimar almış da o yüzden.
Ha.
Ne oldu ne o hadi?
Aha Mateo.
Ha doğru. Mateo.
Birisinin bomboş base'i varsa o alsın. Yunus mesela sen alabilirsin.
Abi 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 Fuse time'ı geçti. Yardım edin. Çevirelim bunu bendekini. Bendekini çevirelim. Açıyorum.
Geldi geliyor.
Wish adam bir tane daha rekor kırmış ya.
Ya arkadaşlar yayın meğer kesilmiş. Tekrar devam ediyoruz. Evet, Job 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 Sahur'u vereceğim ikinci secret olarak.
Yudo abi çeviriyoruz bak bak. Yeni bir Heroes'un normali bu. Çeviriyoruz.
Durun.
Bir tane efekt çarptı abi bu arada. Bir tane daha bir pet geliyor.
Bu durun.
Aa dur onu almam lazım. Mimar çok hızlıca geleceğim.
Secret geldi.
Tamam o benim o benim.
Secret geldi. Tamam, bu zombiyi al bakayım. Oo.
Mimar sen geri yolla. Mimar sen geri yolla. Düş artık.
Alın bunu.
Tamam.
Alın bunu.
Dur alıyorum ben.
Aa tamam. Bu secret mıydı?
Al artık. Ha.
Brainrot God mıydı? Brainrot God'da değil mi? Bana secret lazım. Bana iki tane secret lazım arkadaşlar.
4K kişi yapmış. Ne ara?
İki de değil. Bir tane yok, iki tane secret lazım. Ne bir tanesi? Bunu veremem. Bu 4 milyon veriyormuş. Çüş. Ama o alacağım da o 5 milyon veriyor şimdi. Haksız mıyım oğlum?
Yudo abi. Yudo abi son bir tane bir Rose kaldı. Onu da alırsak her şey bitiyor. Spooky La Grande gelecek. Abi o balerinadan bile tatlı cidden. Bak cidden diyorum.
Abisi.
Şakayı makayı geçtim.
Şimdi bana bir tane secret verebilecek baba yiğit var mı?
Yan hesabımdan al abi bir tane. Ama şey alma. Lost Jobs is Jobs Stos alma sakın.
Yok, onları almam da. Şey alayım ben arkadaş.
Mimar.
Evet. Devam edelim. Hemen. Bazı yerlerde yayınları kesiyorum. Kusura bakmayın lütfen. O zaman ben şey alıyorum. Las Vaquitas Saquitas Lavaquitas. Saturnitas alıyorum, tamam mı?
Abi al tamam.
Las Vaquitas Saturnitas alacağım.
Abi bunu yapamayacağız biz galiba. Şu an tek bir tane lavakka lazım. Hadi ya.
Lavakka'yı verir mi ki? Aa, bende spin varmış.
O lavakkayı verir mi ya?
Hı.
O lavakka değil. Normal lavakka değil.
Normal Lavakka değil.
Şu lavakka Jacor Linterino artık ismi çok garip bir şey ama. İnşallah onu verir Allah'ım.
Bir de bana Los düşünsenize.
Allah'ım inşallah verirsin Allah'ım.
Bir de bana Los Mobilos veriyormuş. <laughs>
Ay bu arada çıkartırım ben abi.
Şunu
İnşallah çıkartırım yani. Kesin öyle konuşmayayım da.
ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım.
Ne vuracaksın? He. Tamam sen vur abi.
Ya onu bana vurun.
Abi şu an tek gerekli şey Lavakka. Spooky Lavakka hadi. Aha hadi. Hadi. Ya abi sana geldi, sana geldi. Senin için geldi. Bak bak bak.
<laughs>
Abi bunu ben alayım. Seninki kalsın.
Aynen aynen, benim dursun. Tamam onu sen al, sen al, o benimki dursun.
Tamam senin.
Dursun dursun. Dursun dursun dursun. Bir dakika.
Tamam güzel ama işte Lavakka gelecek mi?
Hadi yine, hadi yine karlısınız oğlum.
Lavakka gelecek mi? Abi Lavakka gelmezse kar mar kalmıyor.
Ben bilmem. Benim yönümden karlısınız şu an.
<laughs> Lavakka gelmezse kar mar kalmıyor. Abi bu benim de değil mi?
Ay Los Lucky Blocks benimdi.
Evet bu benim de.
Bu seferki benimdi.
Hayır, hayır. Diğeri senin, öbürü bu benim.
Ha doğru tamam, Golden'ı benimdi.
Öyleydi. En son sen almıştın ya. Abi şunu da al, diğerini de al. Diğer admini de al.
Bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu. Şey çarptı kafama.
Abi, abi efektlere bak. Abi kalbim çarpıyor. Bu event ne böyle? Diğerini de al. Admini kim aldı? Yudo abi gel admini al.
Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Yardım edin. Sona gidiyor Los Lucky Blocks.
Niye?
Yunus ah senin canını yiyeyim ben.
Nasıl bir dakika? Dur geliyorum.
Yunus senin canını yiyeyim ben. Aldım tamam.
Yunus adam ya.
Tamam Yunus tamam aldım, aldım ben. Tamam sağ olasın.
Yudo abi şey adminin Lucky Block'unu da şeyden al. Mimardan.
Tamam açsın açsın, mimar açsın şu an benim yerime. Benim yerime açsın olarak sayıyorum.
Tamam mimar aç bir izleyek biz de. Hadi. La Grande gelse iyi olur aslında. Ha. Six Seven da iyi. Kötü.
Birisine yazmış. Oh be.
Bu arada ben
Aynen sonunda Yunus.
8x Luck gelirse açacağım. Abi şu Los Lucky Block'a bak. Acil. Bendeki Los Lucky Block'a bak.
Bir dakika ben açtım şu an. Ne çıkıyor? Evet arkadaşlar.
Ben de açtım.
Evet. Evet.
Yanlışlıkla ben de açtım.
Los Tung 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 Giris verdi ve 2.8 milyon veriyor.
Abi yanlışlıkla açtım Lucky Block'u.
Aha. Gelin döndürüyoruz. Döndürüyoruz. Timer bitti. Döndürüyoruz. Timer doldu. Döndürüyoruz. Açıyorum. Açıyorum. Açtığım gibi hemen birisi alsın.
Bir dakika dur bir dakika bir dakika bir dakika. Lucky Block açıyorum bir dakika.
Tamam hızlı. Başı açıyorum. Evet 3
Şunu da açıyorum dur bir dakika.
2
Hadi, hadi.
1
Tamam. Devam devam devam.
Açtım.
Yin yang, yin yang, yin yang.
Oha Yin Yang lan.
3,5 milyon. Ay 3.7 milyon. Biz Yudo abi oha tamam.
Oy üstüne bir tane vurdu.
Yudo abiyle biz çeviririz. Yudo abiyle biz çeviririz. Ben alırım. Yerim var en azından. İnşallah bir şeyler olmaz.
Lan benim alın alın. <laughs> Tamam. Ben çeviremem, benim yerime başkası alsın.
Nasıl?
Ben çevir benim.
Mimar koş! Mimar! Mimar koş!
Allah sizin ben var ya.
Mimar mimar.
Ya siz nasıl insansınız ya?
Hay mimar. Mimar. Aa! Witch Fuse'ün Lucky'si aktif oldu. Koy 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 koy. Dur dur dur. Ben koyuyorum. Neyleri koyuyorum? Bir tane zombi tralala'yı koyuyorum. Çünkü o şey artık.
Valla siz koyun.
İki tane var bende.
Ben bunu saklayacağım. Bu çok hoşuma gitti.
Yudo abi şu an şans çok fazla, bir dakika. Diğer yerden almam lazım. Acil. Kaç dakika sürüyor? 14 dakika. Tamam, yapabilirim. Lasal kombinasyon veriyorum. <laughs> Hiç uğraşamam. Aa, benim üstte secret'im vardı. Evet, üstte secret'im var. Dur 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 dur.
Tamam, devamı sizde aga, ben daha.
Nerede?
Karışmıyorum, şu yerdekilerini toplayacağım.
Bir şunu alayım. Yudo abi şu an ben valla Wish Fuse yapacağım çünkü şans aktif.
Harbi mi? Ben de mi yapsam?
Evet, %12 diyor abi. Los Mobilis'e %12 diyordur. Daha iki tane brainrot koydum abi, dur. Ha.
Aa, bende şey gösteriyor. Jack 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 gösteriyor. Tentaco Tentaco gösteriyor.
Evet, öyle şeyler gösteriyor.
Sinalinzo gösteriyor. Bende mi? Aa, şey geldi.
Ya ben niye geri tepkilendim?
Semi'nin base'i geldi.
Semih'in base'inde güzel bir şey var mı abi?
Çöp, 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 çöp.
11.
Bu da çöp. Hepsi Brainrot God. Bir tane bile secret yok. Brainrot Gods koysam sayılıyor mu?
Abi bir şey değil mi? Ben Fuse Machine var ya, bu oyuna gelen Fuse Machine. Şu anki değil.
Aynen, aynen.
Önce mavi mavi Fuse Machine. Ondaki %15'lik şeyi çıkarmıştım. Hadi açtım.
Helal lan sana.
Bastım vallahi yapılıyor. Ben %15'lik şeyi çıkarmıştım işte. O neydi? Los.
Aha, kıtladı.
Ha? Abi yapıyorum. Abi.
Dur hemen alayım senden.
Ya tamam neyse gel çevirelim mi? Çevirelim mi? Aslında gerek yok ya abi. Çevirmesek mi?
Çevirek ya, çevirek ya. Ne olur ne olmaz.
Abi çevirmek bir tane daha yapak.
Tamam, bundan yap o zaman. Koy onu. Al kendi base'ini.
Tamam bunu da koyacağım. Birinizden kaç tane secret almam gerek?
Aha, şey eventi geliyor.
Bir. Bir dakika. Bakıyorum.
Dul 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 etkinliği var. Aslında bunu bizim yapmamız lazım da işte.
Tamam Birinden bir tane, iki tane secret alıyorum. Ödünç. Ödünç demeyeyim de artık alıyorum yani. Kimden alabilirim? Bir dakika. Düşük kimde var? Mimar zaten cimrilik yapmasam bir kere şaşarım. Neyse. Güzel abi senden alayım mı varsa?
Mimar, mimar. Mimar bir şey diyeceğim mimar.
Verebileceğin.
Mimar bir şey diyeceğim mimar. Oğlum mimar çarçur etmiş la tüm secretlarını.
Şunu alıyorum tamam. Alıyorum.
Al demiş, tamam.
Hadi.
Los Tralaleritos.
Güzel bir brainotlar olsa daha şanslı olur.
Aha geliyor bir tane. Geliyor bir şey.
Ya vurmayın artık bana. He. Hangisini alayım? Bunu mu alayım?
Oy zombi tralalaya efekt vurdu.
Hangisini alayım? Lost Spider.
Oy bir dakika. Makinaya da düştü.
Alıyorum.
Aha makinaya da düştü. Bir dakika.
Ne geldi? Aa! Ya vurma vurma.
Kaç oldu? Kaç em oldu? 4 milyon oldu.
Ne 4 milyon oldu? Zombi tralala mı?
Zombi aynen.
Ben istemiyorum. Bende bir tane var. Bende bir tane var. Ben istemiyorum.
Ama bu 4 milyon oldu. Para olarak.
Ben istemiyorum valla. Ben şimdi gidiyorum şey yapacağım. Hadi inşallah güzel şeyler gelir.
Evet bunu döndürebilir mi benimle biri?
İnşallah İnşallah Lost Mobility gelir.
Birisi benimle beraber döndürebilir mi? Ama satacağım yoksa.
Bir dakika abi.
Ama gitti bile.
Şu an bunu yapmam lazım abi. <laughs> Vallahi yapmam lazım.
Bu 2.8 veriyor.
Ya keşke şey de verse ya. Dur dur, nerede o, nerede o?
2.2 veriyor. 5.2 veriyor.
Aha burada.
Bir dakika, bir tanesini satacağım.
Yok, zombi tralala değil, dur.
Bunu da satamam ki. Üst kat zaten bomboş ya. Neyse üst kata gider. Aa bak leru leru leru.
Abi şey geldi mi Lavakka?
Bakıyorum Lavakka gelmedi kardeşim benim.
Tüh be. Gelse yapacağız ya.
Lavakka biraz zor.
Abi şu an bilmem kaç tane stokta var. Abi açıyorum. Vallahi aç dedim. %8 şansı imkansız ama dedim artık.
Ne açtın mı?
Bakıyorum. Abi 680 bin kalmış.
Evet açıyor musun?
Abi bir dakika.
Açtın mı?
Açılmıyor abi, süresi var.
He süresi de olmadı mı?
Oha! Los Haritası ne yapmışsınız? 5 milyon falan. Güzel.
Helal lan bunlara.
Yine rekor kırmışlar. Her zaman rekor kırılıyor. Abi. Aa yine ejderha bak ya.
Evet evet. Evet arkadaşlar siz de buraya kadar Evet arkadaşlar siz de buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Normal mi? Normal mi? Tamam normal.
Like atanlara güzel bir şey veririz buradan her zaman. Haksız mıyım Emir?
Siz değilsin abi.
Evet devam edelim. Hop havaya uçuyoruz. Şarkıları kapatmak zorundayım arkadaşlar çünkü telif hakkı var bir sürü. 660 Love Spooky Grand Left. Oğlum kalmış da.
Lavaka, lavaka ver yapalım.
Lavakka gelmiyor.
Lavaka ver yapalım, adam hasta etme Semih.
Yalan atıyor, yalan atıyor. 660 değil 665. Yalan attı, gördün mü? Ya işte bu kadar yalancı.
660 sayılır dedi işte.
Hayır. Yalan attı.
Abi.
Ne oldu?
Abi lavaka. Lütfen lavaka hadi ya.
Hadi. Evet.
Hadi Lavakka istiyoruz hadi ya. Spooky Lavakka'dan istiyoruz hadi.
Hadi hadi hadi, bir tane Spooky bak ver.
Verse var ya şu an yapabilirim hadi. Bu arada yaparsam benden almak yok he. Ya indeks için alabilirsiniz. İndeks için alabilirsiniz de.
İndeksini alırım. Başka bir şey dokunmam ben. Ben öyle bir insan değilim de. Sadece indeks için dokunurum.
Yo, Yuda abiden zaten bekliyorum. Yuda abiden bekliyorum bak kimlerden bekliyorum. Spooky La Grande mi senin olacak?
Oğlum benden...
Mimar. He tamam.
Ha, TTT sahur. <laughs>
4. Bu arada şu an event bitebilir. Çünkü iki tane şey spawnladı. İki tane 4x luck spawnladı.
Evet. Bakalım.
Bitirebilir şu an.
Ya şimdi boş ver efekt mefekti de şey olması lazım işte. La Spooky Grande neydi ismi unuttum. Lavakka Spooky Grande bir şey verecekti. Gelin etkinlik yapalım.
Yok.
O gelene kadar. Lavakka etkinliği yaparım.
Olur olur.
Hadi gelin herkes
Benim yan hesaptan alın.
herkes gelin şeyin yan hesabına.
Aa dur, pinyata var. Pinyata var. Bir dakika pinyatayı döveyim.
Sen bir tane pinyataya sille at.
Ya Yunus sen vurma, sen vurma. Ben vururum, sen vurma, sen vurma.
Ne oldu mimar? Yudo yudo demişsin ne? Evet pardon demiş. Dur oğlum şimdi bize sille atacaksın. Canım benim. Canımın içi. Gelin burada, herkes burada yapıyor. Ya ben burayı istiyorum. Buraya gel. Mimar buraya gel.
Hadi artık çatla ya. %1'lik zaten çıkmaz da.
Az durun <laughs> kör oldum. Heh.
Oyunum karardı. Aha.
Ol.
%1'lik çıkmadı yani zaten. Ne beklersin ki?
Lucky Blow sen al. İki Lucky Blow sen al aç. Los'u ben alırım.
Tamam, diğerini de alayım. Sen alır mısın? Tamam, diğerini de ben alıyorum o zaman.
Hepsini al, hepsini, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Ben sana alırım sonra.
Tamam.
Hadi artık yapın şunu.
Bir tane admin, bir tane de Los benim.
Herkes sırt sırt üstü bakacak herkes.
Aa ne geliyor?
Sırt sırt.
Taco geldi. Taco geldi.
Kimin en son bir şey aldı mı bu balik?
Bu balik aldıydı sanki.
Almadı almadı, ben yok almadı. Bak almamış, aynen aynen.
Alma mı? Tamam. Tamam.
O alsın, al bakayım.
Tamam sen al şimdi Yunus. Yunus sen alıyorsun. Aa hadi hadi hadi.
Ne verdi?
Çıldırırım yemin ederim ya.
Uuu, ballerina. Alacağım ki. Durun durun arkadaşlar, durun.
Abi al ya al.
Artık istemiyorum balerina, lütfen verme şunu ya.
Ne diyorsun sen?
Abi bir dakika, abi ben istemiyorum. Sen istersin de ben istemiyorum. Artık benim lavakkamı ver bak. <laughs> Oyun.
Şuraya gelin. Hepiniz şuraya gelin. Üçünüz, ikiniz. Bakın sırta bakacağız. Sırt çapraz. Sırt çapraz. Sırt çapraz. Durun şimdi, aramızda birazcık boşluk.
Bakıyorum. Ya siz bakın.
Azıcık yaklaşın. Azıcık yaklaşın. Yaklaşın bana doğru. Tamam, bu doğru. Bak.
Yo hayır. Ön tarafa doğru bakacaksınız.
Hayır, ben bak çapraz bakacağız işte daha böyle böyle çapraz ha.
Heh.
Çapraz.
Çok yakınsınız. Çok yakınsınız. Heh, birazcık uzak. Heh, tamam. Geçen biz abiyle yapmıştık, evet böyle bak.
Oldu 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 oldu. Tamam. Bunu döndürüyorsunuz. Bunu döndür.
Mimar, senle yine Berat'a veriyorum. Yani görevi. İnşallah yaparsınız bu sefer düzgün bir şekilde.
Buna dokunmayın. Tralita tralalaya dokunmayın. Ne olacak? Neyse, şeyin base'i nerede?
Yeriniz var mı? Kontrol edin.
Aa, Secret Brainrot God spawned diyor. Ya doğru, şey geldi değil mi? Los Vaquitas Saquitas. Aslında sen yaparsın biliyor musun? Bak sende bir secret admin Lucky Block'u ben alıyorum.
Bak. Abi yeni, yeni mitiğe bak. Yeni mitiğe bak.
Nerede?
Yeni mitik. Ortada bak bak.
Aa, o. <gasps> Efekti
Çok güzel. Ben bunu alayım, dur. Ben bunu alayım kalsın. Oğlum almayın. Please.
çok güzelmiş.
Dokunmayın şuna.
Aşırı güzel.
Tamam dur, bir şey daha geldi. Bir şey daha geldi. Bak bak bak. Snailizenno.
Aha geliyor. Aha geliyor bir şey.
Dur bir dur bir.
Bir şey geliyor.
Snailizenno abi. Abi o kötü kötü kukaraça. Bak Snailizenno diye bir şey de geldi abi. Brainrot God.
Allah Allah.
Mimar. Evet bak bak, benim yere gel. Benim yere gel.
Hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz. Pardon, senin yerin orada değildi.
Üst kata gel, üst kata.
Ben bir tane de Lost şeyimi alırım.
Snailizenno.
Lost Lucky Block'umu alırım ha.
Evet sen bende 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 bende.
Tamam.
Bak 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 burada. Snailizenno.
Yok ya, bunu beğenmedim. Önceki daha güzeldi. Mitik olan.
Evet o çok güzel aşağıda hatta.
Aynen.
Keşke normal olsaydı o ya.
Normal efekti daha güzel olur. Semi spawned in base. Aa, gidin alın bakayım.
Base'i geldi dur. Semi'nin base gözükmüyor ki maşallah. Semi'nin base geri gitti.
Ben lag'a girdim. Ya lag'ım var biraz. Dur şunu bir yaptım.
Semi yanlışlıkla spamlamış herhalde base'ini.
Ups diyor. <laughs>
Oha 8,5 milyon yapmışlar bunlarla vakkayı.
Bunlar daha fazla arttırır var ya bunlar. <laughs> Yaparsa yapar.
Arttırır arttırır. İki şapkalı olmuş lan.
Bunlara inanıyorum.
Aa iki. Abi aç. Abi Lucky Egg aç. Abi.
Bir dakika.
Abi. Abi.
Ya of.
Los Lucky Block açtın mı abi?
Açtım.
Abi 8x. Aa, Lucky Block'ları açmayan var mı? Açmaya şimdi açsın acil.
Açtım da ikisi de çöp çıktı.
Tam mimarın o. Şu Los Lavakka mıydı işte o mimarın.
Tam La Grande Combination derken çöp çıktı.
Nerede lan bu? Abi. Abi Lavakka istiyorum abi. Ya çıldıracağım yemin ederim ya.
Şimdi Witch, eğer bana lavakka vermezsen. Bir dakika, nerede benim Azrail bıçağım? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Heh. Bunu görüyor musun? Buna vermezsen bunu görürsün. Tamam mı?
Bir Erodar hızlanmış mı? Aa hadi hadi. Abi ben çıkıyorum, görüşürüz.
Hem de en güzelinden.
Abi bir Erodar daha mı hızlı geldi? Daha mı hızlı geliyor, bana mı öyle geldi?
3 tane balerinam oldu. <laughs> Bunların ikisini yan hesaba aktaracağım.
Abi bir de bir tane abi bir de bir tane gelir diyorduk. Efendim.
Ben secret olur diye şüphelenmiştim.
Efendim.
Ne oldu? Ha, Emir senin mi çalmış?
Evet daha hızlı işte. Kendinin indeksi yok bu arada. Yani dolandırıyorlar abi seni.
Neyin indeksi yok?
Kendinin. Kendi indeks yok yani.
İndeksin kendi indeksi yok zaten.
Seninkiydi ya. İşte. Hadi ya.
Bir şey geldi.
Ben Lavakka istiyorum. Bir şey bir şey umurumda değil şu an benim.
Adam yanlışlıkla turbo olmuş.
Ne oldu lan?
<laughs>
Abi 12 milyon yapmış bunlar Lavakka'yı.
Oğlum bunlar 20 milyon yapacak şimdi. <laughs>
Bu benim de diğeri senin abi. Bir daha geliyor mu gelmiyor.
Niye ben bunu ben kendi istiyorum. Neyse alamadım.
Hayır no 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 no. Ah meteor çarptı çok iyi. Ama birazcık fazla hızlı ya. Abi abi hadi. Ya senin var ya şimdi balerina ha. Ellerinden öpüyorum.
Seni çok pis yerim.
8-8 saat varken ben açıyorum bu arada. Açtım hadi.
Yok, tra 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 verdi tra. Bir tane daha tra verdi.
Ya.
Kim alıyor oğlum bunları? Mimar niye alıyorsun? Sen Brainrot God'lar da koyuluyor mu?
Abi koyuluyor da işte secret koymanız daha iyi.
Onu desenize, ben de Brainrot God almıyorum ya.
<laughs>
Neyse bir iki tane balerina koyarım ben de. Bir tane koyarım balerina.
Bende niye hiç secret yok? Var da onlar verilecek değil aslında.
Hangisi daha güzel? Az üst kata gelsene. Kendili mi daha güzel yoksa normali mi?
Bence normali.
Bence de normal daha güzel. Normal alt katta olduğu için
Ya 500K kalmış. 5, yok, 564K kalmış. Yalan atıyor.
dedim de yalancı o. O zaman ben iki tane balerinayı koyuyorum.
550, oha, 550K'ya ne ara indirdiniz? Bir daha bakayım dedim, 550K olmuş. Abi yapamayacağız biz bunu ya. Of.
Şimdi ben iki tane normal ney bitiyor?
Abi bitiyor bu arada. Bunun eventi bitiyor bu şapkalının. Vermedi cidden ya. Bitti.
Şansına küs.
Ne ara bitti event?
Saat kaç? Saat 10.30 oğlum. Tabii ki de biter. Bu 30 dakikalık video oldu şu an. Ya. Ben bazen videonun olduğunu da unutuyorum. <laughs> Update arkadaşlar sizce nasıldı?
Update kötüydü.
Bunu yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın derken bir kere daha başladı event.
Abi son şans.
Hoşça kalın.
Ciddi son şans.
Sağlıcakla kalın. <laughs> Herkes yanıma gelsin. <laughs> Herkes yanıma gelsin. Siz de bitireyim. Hadi gelin.
Geliyorum.
Bir dakika, bunu ben alayım. Tamam. Evet arkadaşlar. Kendinize çok ama çok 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 iyi bakın.
Ne yapıyorsun? Bir dakika.
Evet, diğerki videomuzda ne olsun ona da iyi bakın. Bakın Sami de geçiyor zaten. Hoşça kalın.
Snap yaptı.
Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Can we do it?